Çorum mutfağından gül kadayıf, bir kilo yaş kadayıf, bir su bardağı ceviz, dört yemek kaşığı tereyağı, şerbeti için üç su bardağı şeker, dört buçuk su bardağı su, yarım limonun suyu. Gül kadayıf.
Gül kadayıf. İçine ceviz koyacağız. Minik minik kadayıflarımızı saracağız.
Hı hı. Evet.
Sonra fırınlayacağız. Çok kolay, herkesin yapabileceği tarzda. Çok da güzel bir tatlımız. Ceviz alabilir miyim?
Hemen ceviz lazım, öyle mi?
Hı hı. Evet, hemen lazım. Yani cevizimizi çok fazla çekilmesin, yeterli.
Şimdi şunu sana veriyorum.
Bak Nursel, bunu böyle avuç parmağımın, parmaklarımın arasına alıyorum. Ortasına ceviz koyuyorum. Baş parmağımı da ortasına koyup kendi eksenimde döndürüyorum bunu.
Şimdi ben de deneyeceğim. Bu arada şerbetimiz bize buz gibi lazım. Ama biz size göstermek için, çünkü bazen şerbetler farklı olabiliyor.
Soğuk lazım.
Herkesin değişik bir tarzı olabiliyor.
Evet.
üç mü yapayım?
üç yap. Bire bir buçuk su koyacağız demiştim ona. Ben devam ede durayım.
O zaman ne oluyor? dört buçuk bardakta su koyayım.
Evet, dört buçuk bardakta.
Yani çok böyle ravaklı, koyu bir şey istemiyorsun.
Yok, koyu bir şey değil. Zaten indirme kıvamını şey yaparız, görürüz.
Eline kesip mi alıyorsun? O devamı var.
Var devam, kesmiyorum. Orada sardıktan sonra kesiyorum uzunluğunu.
Ben de şöyle istiyorum.
Şöyle.
Ben yapmayı bıraktım çünkü aynı el olursa çok güzel oluyor. Benimkiler biraz daha saçaklı oluyor.
Nasıl?
O yüzden bıraktım. Şey, e, kızı da sarmayı biliyor ama tek el olması çok önemli. Senin bir de oğluşun var.
Evet, oğlum var. İki tane, bir tane değil.
Müthiş bir... Ha, iki mi oğlun?
Evet, iki oğlum var.
E, en büyük oğlun bir de kızdan küçük mü?
Ee, büyük oğlum yok. Kız, ikisi de kızdan küçük.
Hmm.
Biri on sekiz yaşında, işte şeyde dokuz Eylül elektro, elektronikte okuyor. Bu sene gitti.
Hı hı.
Ondan sonra biri de on beş yaşında lisede.
Hmm.
O memlekette.
E, büyük oğlun maalesef e, bir rahatsızlık geçirmiş.
Evet, bir rahatsızlığı var.
Yüzüyle ilgili e,
Boynu ve yüzü şu an. Evet, rahatsız çocuğun.
beş yıldır bayağı uğraşıyorlarmış.
Evet.
Böyle çok konuya girmek istemiyorum ama şeyi çok sevdim.
Ee, adı ne oğlunun?
Mustafa.
Mustafa. Müthiş bir e, adam olacaksın belli. Gerçekten seni tebrik ediyorum.
Elhamdülillah.
beş yıl böyle tam da ergenlik çağında yaşadığın rahatsızlık seni hiç yıldırmamış.
Evet.
Azmetmişsin. Ya gerçekten hayata sıkı sıkı tutunmuşsun. Bir de kendi başına evde kendi imkanlarınla dokuz Eylül'ü kazanmışsın.
<laughs> Teşekkür ederim Nursel ablası.
Sana alkış Nursel ablandan. Yetmemiş. Anneni bir de teşvik edip okula e, yazdırmışsın dışarıdan.
Evet. Lise bitireceğim inşallah.
Vallahi ya Mustafa sen ne kadar güzel bir insanmışsın. Gerçekten seni tebrik ediyorum. Bayıldım. Şimdi ben senin şerbetini limonlayayım.
Evet, bir yarım limon ona ilave edelim.
Biz bu şerbeti kullanmayacağız, yine söylüyorum. Bize buz gibi bir şerbet lazım.
Soğuk.
Ama ben size göstermek istedim. bire bir buçuk ölçümüz. üç bardak şeker koyduk. dört buçuk bardak su koyduk. Limon bayağı sıkayım içine.
Yarım limonu ilave edelim.
Fırınını açayım. Değil mi?
Evet, evet.
Fırın bir kızsın.
Bunu hemen fırına verelim Nursel.
Tepsinin dibinde yağ yok şu an. Üstünde yok. Sadece e, yakışıyor ya böyle çıtırlık, hafif renginin değişmesi, o olsun istiyoruz.
Evet. Evet.
beş dakika duracak durmayacak alacağız. O esnada da tereyağını koyalım acil.
İyi. Ha, hemen tereyağını koyalım.
Bol yağ alır. Ha?
Evet, biraz öyle oluyor.
Daha bile alır sanki. Tepsi büyük.
Biraz daha alayım mı? Evet, tepsimiz biraz büyük oldu.
Hı hı.
Bu yeterli ya.
Sonra az kalmasın.
<laughs> Nursel, bu yağ oldu. Hemen şey yapalım. Kadayıfı da çıkaralım. Yağsını ekelim üzerine.
Yağ kızana kadar kadayıf kaldı. Ona göre çok tutmayın sakın.
Evet. Azar azar bunu yedireceğiz ki e, gözünüzde de hani görebilirsiniz. Kadayıf böyle fosur fosur. İkisi de sıcak olduğu zaman daha hoş oluyor görüntüsü.
Şöyle dolu dolu üç kaşık tereyağını çok yavaş yavaş döktün. Şunun güzelliğine bir bakın ya.
Evet.
Nasıl güzel gözükmüş.
Fırından çıktığında inşallah tadını da beğenirsiniz.
Gerçekten önce bakmalara doyamadım yani. Şerbetimiz hazır. O fırından çıkar çıkmaz e, şerbet diyoruz.
Evet. Üstüne gezdirelim.
Kaç derece sever? Çok da olmasın değil mi?
Ee, o yeterli derecesi.
yüz seksen.
yüz seksen gayet yeterli.
yüz seksen candır can.
Evet.
Bu arada ben kadayıfı çıkarmalıyım bence.
Evet, evet. Hemen kadayıfımızı. Bunun suyunu.
Suyu hazır.
O zaman ben suyunu ilave ederken
Hazır mısınız şova?